Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz elektrik devre elemanları, devre elemanlarının sembollerle gösterimi, devre elemanlarının görevleri. Evet, elektrik devre elemanlarımız biliyorsunuz ampul, anahtar, pil ve bağlantı kablolarıydı. Bunun haricinde yine pilin konulduğu pil yatağı, ampulün takıldığı duy devre elemanıdır. Evet, ama pil yatağı ve duyun sembolü yoktur. Bunun haricinde ampulün sembolünü, anahtarın açık anahtar, kapalı anahtar olarak sembolünü, bağlantı kablosu ve pilin sembolünü öğreneceğiz hep beraber. Ve e, elektrik devre elemanlarının sembollerinin tüm dünyada ortak semboller olduğunu da hatırlatalım. Uluslararası e, bilim için e, tüm dünyada ortak sembol kullanılmaktadır. Videomuzla devam edelim.
Bu basit elektrik devresinin resmini çizmek hepimiz için uzun zaman alan zahmetli bir iştir. Devre elemanlarının resimlerini çizmek çoğu zaman zordur. Bu nedenle tıpkı rakamlar gibi herkesin anlayacağı ve tüm dünyada ortak olan semboller seçilmiştir. Elektrik devrelerinin sembollerle gösterilmesi ortak bilimsel dil açısından oldukça önemlidir. Böylece dünyanın herhangi bir yerinde üretilen bir televizyonun şeması farklı ülkelerde rahatlıkla anlaşılabilmektedir.
Elektrik devrelerinde ampul, pil, anahtar ve bağlantı kablosu sembolle gösterilir. Duy ve pil yatağı yardımcı devre elemanlarıdır. Bu nedenle sembolik gösterimi yoktur. Devre elemanlarının sembolleri şöyledir.
Ampul, pil, artı kutup, eksi kutup. Anahtar, açık anahtar, kapalı anahtar, bağlantı kablosu.
Evet çocuklar, buraya dikkat edelim. Ee, bağlantı kablosu sadece bir çizgiyle gösteriliyor. Bakın, pil artı ve eksi kutupları olan kimyasal bir maddedir. Ee, bir tane pilin gösterimi bu şekildedir. Devremizde birkaç tane pil olduğu zaman e, bir pilin eksi kutbunu diğer pilin artı kutbuna bağlayacak şekilde yerleştirilir piller. Birden fazlaysa birinin artısı diğerinin eksisine bağlanır. İki artı ya da iki eksi yan yana geldiği zaman e, devreden akım geçmez çocuklar. Onun için pil birden fazlaysa birinin artısı diğerinin eksisine bağlanacak şekilde devre kurulmalıdır. Buna dikkat edelim. Yine kapalı anahtar ve açık anahtar olarak anahtarı gösterimi e, iki şekilde, buna dikkat edelim. Ampulün gösterimine de dikkat edelim. Evet, bu devre elemanlarını ve sembollerini mutlaka çok güzel bir şekilde öğreniyoruz.
Evet, şimdi devre elemanlarının sembollerini çalışmalar yaparak pekiştirelim çocuklar. Ee, bu ampul hangisiydi? Hemen eşleştirelim. Evet. Pilimiz, anahtar ve bağlantı kablosu. Evet. Devre elemanları ile ilgili tablonun eksik kısımlarını uygun kutulara sürükleyerek tamamlayalım diyor. Evet çocuklar, pil. Pilin görevi elektrik enerjisi üretmek. Ampulün görevi elektrik enerjisini ısık ışık enerjisine dönüştürmek. Anahtar elektriğin geçişini kontrol etmek. Yani devrenin anahtarını kapattığın zaman devreden e, akım geçer. Yani elektrik akımı geçer. Ampul yanar. Anahtarı açtığımız zaman e, devredeki elektrik akımı e, geçişi kesilir ve ampul söner. Onun için kontrollü geçişini sağlar anahtar. Devre elemanları da e, tüm devre elemanlarını birbirine, bağlantı kablosu da tüm devre elemanlarını birbirine bağlar. Görevleri bu şekilde. E, sembollerini de görüyorsunuz. Evet, e, şimdi bunları zaten söyledik. E, çocuklar bir devrede, evet anahtar bir devre elemanıdır, e, olması lazımdır ama eğer anahtar yoksa, bir devre kurulduysa o devre ne olur? Kontrolsüz bir şekilde sürekli yanar lamba, ampul sürekli yanar çocuklar. Ee, anahtar elektriğin geçişini kontrollü kullanmak için gereklidir. Ama anahtarın olmadığı bir devrede de ampul yanar çocuklar. Bunu unutmayın. Ee, ama devre elemanı olarak anahtar da bir devre eleman, devrede olması gereken bir <clears throat> devre elemanıdır. Şimdi birinci sembolümüz pil sembolü biliyorsunuz. Evet, pilin görevi elektrik enerjisi üretmek. Ee, bu sembol ampulün sembolü, elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürmektir görevi. Evet, bu sembolümüz anahtardır. Kapalı bir anahtar göstermiş. Evet, kapalı bir anahtar elektrik geçişini kontrol etmektir görevi. Evet, bu devre elemanımız da bağlantı kablosudur. Devre elemanlarını birbirine bağlar. Evet, görselleri verilen devre elemanlarını sembolleriyle eşleştiriniz diyor. Hemen birinci görselde pil görüyoruz. Sembolünü hemen taşıyalım. İkinci görselde ampul görüyoruz. Üçüncü görselimiz anahtar. Zaten sadece açık anahtar var burada. Anahtar zaten burada da açık görüyorsunuz. Ee, bu da bağlantı kablosu.
Cümleleri okuyarak doğru ve yanlış e, olup olmadığına bakalım. Elektrik devre şemalarında düz çizgi ile kablo temsil edilir diyor. Evet. E, elektrik devre elemanlarında düz çizgi kabloyu gösteriyor. Bağlantı kablosunu. Doğru bir ifade. Elektrik devresi elemanlarının sembollerle gösterilmesi ortak bilimsel dil açısından önemlidir. Evet, doğru. Elektrik devrelerinde duy sembol ile gösterilmez. Doğru. Devre şemalarında pil ve pil yatağı aynı sembollerle gösterilir. Yanlış. Pilin sembolü vardır ama pil yatağı sembolle gösterilmez. Onun için yanlış. Devre elemanlarının resim ile gösterilmesi farklı lisanlarla iletişimi kolaylaştırır. Şimdi devre elemanları resim ile mi gösteriliyordu çocuklar? Hayır. Sembollerle gösteriliyordu. Onun için bu ifade yanlış. Evet. Konu tarama sınavımızı yapalım şimdi. Düz çizgi olarak gösterilen devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, siz de düşündünüz. Cevabımız nedir? Bağlantı kablosu. İkinci sorumuz, aşağıdaki sembollerin hangisi ampule aittir? Evet, tabii ki B seçeneği. Kaç numaralı devre elemanlarının sembolü yanlış verilmiştir diyor. Evet. Birinci devrede ampul gösterilmiş. Doğru. İkinci devrede pil sembolüyle gösterilmiş. Doğru. Bağlantı kablosu doğru. Dördüncü devrede şekilde kapalı anahtar demiş ama açık anahtar göstermiş sembolde. Onun için dördüncü ifade yanlış. Yukarıdaki radyo üç pil ile çalışmaktadır. Buna göre radyonun çalışabilmesi için yerleştirilen pillerin sembollerle gösterimi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor çocuklar. Zaten A ve B şıklarında sembolle gösterilmemiş, resimle gösterilmiş. E, C şıkkında da baktık üç tane pil var ama bakın iki pil artısı artısına denk gelecek şekilde bir araya gelmişler. Onun için burada ne olur? E, devreden akım geçmez. Dolayısıyla radyo çalışmaz. Doğru gösteren gösterim D şıkkındaki gibidir. Ben size konu anlatımında söylemiştim. Birden fazla pil olursa ne olacak? Birinin artı kutbu diğerinin eksi kutbuna gelmesi lazım. Burada gördüğümüz gibi burada bir pil var. Bu ikinci pil. Birinci pil ikinci pille nasıl bağlanmış? Eksisi artısına denk gelmiş. Bunun eksisi de diğerinin bakın artısıyla birleştirilmiş. Bu şekilde devreden akım geçer çocuklar. Cevap D şıkkı.
Beşinci sorumuz, Fatih Fen Bilimleri dersi için basit bir elektrik devresi hazırlayacaktır. Buna göre Fatih yukarıdaki sembolleri verilen devre elemanlarından hangilerini mutlaka kullanmalıdır? Ee, baktık devre elemanlarına çocuklar. Ee, ampul devrede mutlaka olması lazım. Çünkü devreden akım geçiyor mu geçmiyor mu biz bunu ampulün ışık vermesiyle anlarız. E, pil zaten devreden akım geçmesi için, ampulün yanabilmesi için mutlaka olması gereken bir enerji kaynağı. E, bunları birbirine bağlamak için de mutlaka bağlantı kablosuna ihtiyacımız var, değil mi? Ama burada bir anahtar olsaydı anahtar mecburen olması gerekmeyebilirdi. Hani sürekli yanardı bizim kurduğumuz devre anahtar olmazsa ama yanardı. Ee, mutlaka kullanılması gerekmiyordu ama bunların kullanılması gerekiyor mutlaka. Altıncı soru. Aşağıdaki sembollerden hangisi devreden geçen elektriği kontrol eden elemana aittir? Şimdi devreden geçen elektriği kontrol eden eleman hangisiydi çocuklar? Anahtardı, değil mi? Kontrollü geçişi sağlıyordu. Onun için cevabımız A şıkkı. Sembolleri verilen devre elemanlarından hangisi devreye enerji sağlar? Evet, devreye enerji sağlayan devre elemanı pildir. Yani cevap iki numara. Elektrik devrelerinin şemasında uluslararası semboller kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sözü ettiği sembollerden birisi değildir diyor. Evet, baktık. Bu ampulün sembolü mü çocuklar? Değil, değil mi? Bu pil sembolü, bağlantı kablosu, anahtar sembolü. O zaman cevabımız A şıkkı. Sembolü verilen devre elemanlarından hangisine ait bilgi yukarıda verilmemiştir? Bakalım. Devreden geçen elektriği kontrol eden elemandır. Hangisi? Anahtar. Elektriği üreten devre elemanıdır. Pil. B ve D var. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren devre elemanıdır. O da kim? Ampul. Hangisine verilmemiş yer? C şıkkındaki bağlantı kablosunu açıklayan bir ifade bulunmamaktadır. Aşağıdaki devre elemanlarından hangisinin sembolik gösterimi yoktur? Evet, ampulün sembolik gösterimi var, pilin var, bağlantı kablosunun var. Duyun ise sembolik gösterimi yoktur.